Evet, evet merhabalar. Sağ ol, sağ ol, eksik olmayın. Sağ olun. Özürlü ve Engelliler e, Günü Türkiye'de kutlanmakta. Biz de Çaycuma Belediyesi olarak e, sizlerle beraber e, olmanın eğitim veren değerli büyüklerimize tebrik ve teşekkür ediyorum. Şimdi ikramımız var mı? Nerede çikolata?
Burada başkanım.
E, açın şöyle bir verin bakalım. Hadi bakalım ikram edin.
Öncelikle siz e, Sayın Başkanımıza, ilçe başkanımıza, e, diğer değerli arkadaşlarımıza bu anlamlı günde, engelli kardeşlerimizin bu en anlamlı gününde, aslında onlar için her gün anlamlı olmalı. E, bunlar için de hep beraber gayret gösteriyoruz. E, geldiğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle.
Özellikle iktidarımızın döneminde e, engellerle ilgili çok önemli faaliyetlerde bulunuldu. Engellerin de toplumun bir parçası olduğu e, hem ailelerine hem de topluma iyice gösterildi. Hem ekonomik hem sosyal hem kültürel açıdan engellerimizin birçok ihtiyacı giderildi. Şu an engellerimizi toplumumuzun en az diğer e, sağlam e, fertleri kadar en önemli bir ferdi konumundalar. E, Biz de yine bugün birlikte yemek yedik az önce engelli vatandaşlarımızla birlikte. Onlarla yarım saattir birlikteyiz. Sohbetler ettik, çaylar içtik, yemekler yedik. Onları unutmadığımızı, onların her zaman yanında olduğunu, olduğumuzu göstermek istedik bugün münasebetiyle.
Bugün tabii üç Aralık her sene olduğu gibi Özürlü ve Engelliler Haftası. Tabii biz buradaki yavrularımızı bir özürlü ve engel olarak görmüyoruz. Onlar bizim hayatımızın bir parçası. Gerçekten Sayın Başkanımın da dediği gibi gerek hükümetimizin gerekse devletimizin özellikle sosyal projeleri ilçemizde de etkin bir şekilde uygulanmakta. Biz de belediye olarak e, bu tür projelere canı gönülden destek vermekteyiz. Hatta e, bakanlığımıza bile bina tahsisi noktası itibariyle e, gençlerimizin, yaşlılarımızın, böyle e, ihtiyaç ve muhtaç ailelerimizin ve çocuklarımızın eğitim noktası itibariyle de e, yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Aynı zamanda e, Fatih Keskin kardeşimiz her ne kadar bir engelli olarak da olsa e, kendisini gerçekten kutluyoruz. Kendisinin şöyle güzel bir özelliği de var. Bu dönem Çaycuma Belediye Meclisi'ne aday adayı olarak müracaatını yapmış. Kendisini kutluyorum, tebrik ediyorum. Listede bir şekilde de bir engellerimizi temsilen de listede yer vermeyi düşünüyoruz. Tabii bu şu demektir. Belediye meclisimizde bu arkadaşımızın bir şekilde görev alması noktasında ve listede yer alması noktasında sorunlarını, dileklerini ve ihtiyaçlarını bize iletecektir. Biz daha bundan böyle sık sık bu kardeşlerimizle beraber olma imkanı sağlayacaktır. Ben burada çalışan değerli müdürlerimize, değerli müdürümüze, çalışanlarımıza ve buradaki personele başarılar diliyorum. Güzel bir okul olmuş, güzel bir etkinlik olmuş efendim.
Engelliyi kabul yapabiliyoruz. Ancak bizim öncelikle bu Çaycuma bölgesi e, hedefli.
Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Gel öpeyim seni.
Öyle güzel e, hünerlerinden dolayı, sanatından dolayı. Gerçi bundan yaklaşık bir ay evvel büyüğünüzü, annenizi, akrabanızı kaybetmişsiniz. Ee, tekrar başı, ha, başınız sağ olsun. Ondan sonra tabii burada güzel eğitim alıyorsunuz. Arkadaşlarınızla ilgili güzel bir koordinasyonunuz var, bildiğiniz var. Gerek müdür beyimiz olsun, gerek buradaki eğitim diğer hanımefendiler, beyefendiler olsun size son derece yardımcı oluyorlar. Şöyle bir karşıya bakalım.
Evet, Sabiha Hanım'ın neydi? E, yine resim mi?
Taşpınar.
Hayır, el işi örgü çok güzel yapıyor.
Öyle.
Evet. Yapmış olduğunuz o e, çok güzel el işi e, çalışmaları.